Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğenerek tükettiği pastane poğaçası tarifini paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlamadan önce yaş mayamızın dörtte üçünü aldık. Bir paketin tamamı değil. Şöyle elimizle bir güzelce ovalayıp küçültelim. İçerisinde de şöyle yarım bardak su var. Bunun da yarısıyla iyice bir eritelim mayamızı. Şimdi yoğurma kabımıza beş su bardağı, klasik su bardağıyla iki yüzlük unumuzu alalım. Ortasını şöyle açalım. İçerisine de bir yemek kaşığı toz şeker, yüz yirmi beş gram da tereyağımız var. Küçük küçük parçaladım daha kolay yoğurabilmek için. Püf noktası arkadaşlar, buzdolabından hemen yeni çıkan olacak. İyice soğuk, donmuş şekilde olması lazım. Havalar malum çok sıcak, oda ısısında olmasın. Soğuk bir tereyağı olacak. Şimdi elimizle yavaş yavaş şekeri, tereyağını unumuza yavaş yavaş önce bir yedirelim. Gördüğünüz gibi tereyağını çok güzel bir şekilde unumuza iyice karıştırdık. Şimdi sırasıyla bir çay bardağı yoğurt, bir tam bir de sarısını üzeri için ayırdığım yumurtam, mayamızı katalım ve bir tatlı kaşığı da dolu dolu tuzumuz var. Bunu da katıp şimdi tekrar iyice yoğuralım. İhtiyaç olursa yavaş yavaş yarım bardak suyumuz vardı, ondan ilave edeceğim. Ama çok kontrollü bir şekilde şimdi bakacağım. İhtiyaç olursa öyle vereceğim. Şöyle yarım bardak suyumuzdan yavaş yavaş elimi ıslatarak ilave ediyorum. Birden koymuyorum. Bu belki yumurtanın büyüklüğüne göre, unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. İhtiyaç oldukça şöyle avucunuza biraz biraz alıp öyle yoğurun.
Yarım bardak su arkadaşlar, hem yarısıyla mayamızı erittik hem de içine ilave ettik. Yani yarım bardak su tam geldi hepsine. Şimdi güzelce bir yoğurayım, hamurumu bir toparlayayım. Pastane poğaçalarının çok güzel olmasının sebebi arkadaşlar, içindeki yağ miktarının çok fazla olması. Yağlı şeyler biliyorsunuz daha lezzetli, daha güzel olur her zaman. Hamurumuz çok güzel bir şekilde yoğruldu. Gördüğünüz gibi şöyle yumuşak ama çok güzel bir hamur. Ele de yapışmıyor. Hamur matımızın üzerine biraz un sepeleyelim. Ve hamurumuzu matımızın üzerine alalım. Hamurumuzu şimdi şöyle hafif bir yuvarlayalım. Önce ortadan ikiye bölelim. Ve her bir parçayı da on eşit bezeye ayıralım. Toplamda yirmi adet bezemiz olacak. Şöyle hepsini bir yuvarlayalım güzelce bezelerimizin. Büyük küçük olan varsa onları ayarlayalım. Arkadaşlar hamurumuzu hiç mayalandırmadan direkt matımızın üzerine alıp bu şekilde bezelere ayırıyoruz. Mayalandırmayı daha sonra tepsi mayasında yapacağız. Kabımızda tekrar mayalandırmadık. Beze yapma işlemimiz tamam. Ben poğaçalarımın yarısını kaşarlı, yarısını da sade yapacağım. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kaşarlı, beyaz peynirli, zeytinli, patatesli, kıymalı. Şimdi şöyle ortasını bir bastırıyorum. Kaşarlı yapacaklarımı. Rende kaşarım vardı. Kesip o şekilde de yapabilirsiniz. Rende olması şart değil. Benim elimde bu vardı. Değerlendirmek için bu şekilde kullanıyorum. Şöyle çay kaşığıyla içerilerinin hepsini koyalım biraz biraz. Ve daha sonra şöyle elimizle toparlayıp tekrar yuvarlayalım.
Hazırladığımız poğaçalarımızı aralıklı bir şekilde tepsimize alalım. Üzerlerini bastıracağımız için aralıklı diziyoruz. Poğaçalarımızı tepsilerimize aldık. Gördüğünüz gibi aralıklı bir şekilde dizdim. on beş yirmi dakika poğaçalarımızı dinlendirelim. Dinlenen poğaçalarımıza elimizle şu şekilde şöyle bastırıyoruz. Şimdi tepsimizi döndürelim ve tam tersi şekilde tekrar iyice bastıralım. Şimdi de yumurta sarımızı sürelim. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim yumurta sarısının üzerine. Önce şöyle bir dağıtalım. Daha sonra da iyice yumurta sarımızı şu şekilde yayalım. Yumurta sarılarımızın hepsini sürdük. Bir yumurta sarısı tam geldi. Sizin eğer yetmezse ilave edebilirsiniz. Şimdi çatalımızı çekelim. Şu şekilde. Önce bu yöne. Daha sonra da tam tersi. Şöyle yapayım, daha iyi görebilirsiniz. Şekillerini verdiğimiz poğaçalarımızı kapalı fırında tepsi mayası için beklemeye, dinlenmeye alıyoruz. Poğaçalarımız otuz dakikada kapalı fırında gördüğünüz gibi harika bir şekilde tepsi mayasında mayalandılar. Bu ortamın sıcaklığına bağlı süresi artabilir, azalabilir ama şu an yaz sıcak olduğu için otuz dakika tam yeterli geldi. Eğer havalar daha serinse biraz daha uzun sürebilir. Poğaçalarımız fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen derece fırına pişmeye gönderiyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Benim fırınımda yirmi beş dakikada pişti ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Poğaçalarımızın ilk ateşinin çıkması için bir iki dakika dinlenmeye bırakıyoruz. İlk ateşi çıkan poğaçalarımızı sunum tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız harika oldu. Tam bir klasik pastane poğaçası. Altı üstü harika bir şekilde kızardı. İç dokusu da öyle şahane.
Poğaçamızın ikinci tepsisi de fırından çıktı. Gördüğünüz gibi o da şahane oldu. Şimdi onu da bir iki dakika bir ılımaya bırakıyorum. Poğaçalarımız dinlendi ve sunuma hazır. Gördüğünüz gibi harika oldu. Tam bir klasik pastane poğaçası. Şimdi bir de iç dokusuna bakalım. Gördüğünüz gibi harika. Kaşar da erimiş içinde. Kaşarlı olanlardı. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.